Herkese merhaba. Bu yayında size Erdoğan ağzını açamadığı, adeta dut yemiş bülbüle döndüğü bir konuyu anlatacağım. Biliyorsunuz Erdoğan'ın canını sıkacak bir meseleyi öyle rahat konuşamazsınız. Ağzını açana hakaret deyip davayı yapıştırıyor. Bazen de Dilruba örneğinde olduğu gibi tutuklatıp cezaevine attırıyor. Yargı da zaten önünü iliklemiş, sarayın emirlerini bekliyor. Şu ana kadar Erdoğan yirmi bin vatandaşa hakaret davası açtı. Darbeci Kenan Evren bile toplamda üç yüz kırk kişiye hakaret davası açmıştı. Bu konuda rekor Erdoğan'da. Evet, Erdoğan ağzını açana hakaret davası açıyor. Açıyor ama bir konu var ki dut yemiş bülbüle dönüyor. Bırak davayı açmayı, ağzını açıp iki kelam bile edemiyor. Sadece Erdoğan mı dut yemiş bülbüle dönüyor? Hayır. İletişim Başkanı Fahrettin Altun da, bakanlar da hepsi dut yemiş bülbüle dönüyor. İşte bu yayında Erdoğan'ın dut yemiş bülbüle çeviren o konuyu size anlatacağım. Neden o konu gündeme geldiğinde tek kelam edemiyor? Neden mahkemeye verip cezalandırmıyor? Haydi başlayalım. Evet, Erdoğan ağzını açana hakaret davası açıyor. Rekor onda. İşte şimdi bahsedeceğim konu gündeme geldiğinde nutku tutuluyor. Adeta dut yemiş bülbüle dönüyor. Üstelik o konu en hassas olduğu, en tahammül edemediği, hatta küplere bindiği bir konu. İşte bu konu on yedi Aralık iki bin on üçte Kısıklı'daki villalarının altında çıkan yüz milyonlarca dolar konusu. Hani Erdoğan'ın kısık bir sesle oğlu Bilal'i aradığı telefon tapesi var ya, hani paraların sıfırlanamadığı, işte bu konuda Erdoğan ağzını açamıyor. Tek bir kelam edemiyor. Gıkını çıkaramıyor. Daha birkaç gün önce C H P Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır şunları söylemişti.
Sıfırlama da doğru, para da doğru. O gün üzerine gidemedik. Benim için ülkem adına en acı olaydır.
C H P Malatya Milletvekili Veli Ağbaba da Devlet Bahçeli'nin on yedi yirmi beş salvosuyla ilgili meclise yaptığı basın toplantısında şunları söylemişti.
on yedi yirmi beş Aralık bize para sayma makinelerini, çikolata kutularını, elbise kılıfında taşınan rüşvetleri, oğlum paraları sıfırlayı hatırlatıyor.
Erdoğan yine gıkını çıkaramadı. Esip gürleyemedi. İftira diyemedi. Ben bu paraları sıfırlamadım iddia edilip ispatlamayanlar adidir, alçaktır, şerefsizdir diye kükremedi. Her oto çöpe dezenformasyon diyerek açıklama yayınlayan Erdoğan'ın İletişim Başkanı Fahrettin Altun da sustu.
Cumhurbaşkanımızın villalarının altında milyonları yoktur. Paraları da sıfırlamamıştır. Bütün bunlar yalandır diyemedi. Diyemiyorlar. Çünkü Erdoğan'ın bu konuda bir emri var. on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarını hatırlatanlara kat'i surette cevap verilmemesini istiyor. Yani konuyu geçiştirmek istiyorlar. Gündemin değişmesini, konunun unutulup gitmesini bekliyorlar. Unutulur mu? Elbette hayır. Unutulması da mümkün değil. Şimdi konuyu biraz açayım. Neden yalanlayamıyorları anlatayım. Önce yirmi dört Aralık iki bin on üçe kısaca bir gidelim. Olayı bir hatırlayalım. on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçte yolsuzluk ve rüşvet operasyonları gerçekleşmişti. Bu operasyonlar Türkiye tarihinin pisliklerin ortaya saçıldığı en büyük operasyonlardı. Operasyonların üzerinden iki ay geçmişti. Erdoğan can havliyle devletin ve yandaş medyanın tüm imkanlarını kullandı. Emniyeti ve yargıyı hallaç pamuğu gibi attı. Saraya tam biat eden yargı ve polis mensuplarını kritik görevlere atadı. İşte o hengamede yayınlanmıştı YouTube'daki o sıfırlama görüşmesi.
Sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin, Muammer'in oğlu falan. Şimdi bunları falan şu anda evlerinde aramalar yapıyor, onları şey yapmışlar.
Bu bir daha söylesene babacığım.
Senin elinde ne var ne yok, sen bunları diyorum çıkar. Yani şey yapmanızda fayda var tamamıyla.
Başka bir şey var mı?
Tamamıyla sıfırlamanızda fayda var.
Evet.
Tamam.
Tamamıyla sıfırlayacağız inşallah.
Sana diğer verdiğim görevler tamam mı?
İşte akşam bitirmiş oluyoruz. Bir, bir kısmını hallettik. Berat'la ilgili olan kısmını hallettik.
Her, her iki tarafı hallettim.
Efendim?
Her iki tarafı hallettim.
Verdi herhalde hocam. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu söylüyorsun değil mi?
Neyse tamam.
Büyük ölçüde şey yaptık.
Büyük ölçülü derken sıfırladınız mı yoksa?
Sıfırlamadık henüz babacığım. Şöyle ki.
dokuz dakikalık görüşme serisinin bir kısmı böyle. Tamamını daha sonra izlersiniz. Ben devam edeyim. Erdoğan sıfırlama tapesinin yayınlanmasının ertesi günü yirmi beş Şubat iki bin on dörtte Meclise Partisi'nin grup konuşmasında konuşmuştu. Şunları söylemişti Erdoğan.
Dün akşam saatlerinde kendi kurguladıkları, dublajını da kendilerinin yaptığı bir piyesi servis ettiler.
Ben haftalardır bir çağrıda bulunuyorum. Eteğinizde ne varsa dökün, elinizde ne varsa çıkarın diyorum. Ama bunlar gidiyor, alçakça, hayasızca, edepsizce montaj yapıp bunu servis ediyorlar. Yahu uydurun da uydurmanın da bir ahlakı, edebi var. Bu kadarı da olmaz. Şimdi şurada bir hafta, on gün içerisinde onların karşıtlarını aynı şekilde biz de bu teknolojiden hareketle sizlere izleteceğiz. Kılıçdaroğlu mecliste izletiyor ya, aynısı. Farklı bir şekilde sizlere izleteceğiz. Teknolojinin nereye geldiğini görmeniz bakımından bunlar çok önemli. Senaryo yazmak zor bir şey değil, bunlar yapılır.
Evet, Erdoğan o günler kendini böyle savunmuştu. Montaj demişti. Montajda böyle şeylerin yapılabileceğini söylemişti. Bir hafta on gün içinde benzerini yapıp gösterecekti ama olmadı. Çünkü mümkün değildi. Yapay zeka teknolojisi o yıllar yoktu. Kaldı ki onun bile sahteliğini ortaya çıkaran teknolojiler var. Yapılacak montaj hemen fark edilebilir. O dönemde sıfırlama tapesini sadece Kılıçdaroğlu değil, belki en az onun kadar M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de gündeme getirmişti. Miting meydanlarını paraları sıfırlayandan Cumhurbaşkanı olmaz sözleriyle inletmişti. Neyse, devam edelim. Erdoğan otuz Mart seçimlerinden sonra müdür yardımcılığına hayvanat bahçesi müdürüne atadığı TÜBİTAK'tan rapor çıkarttı. Raporda bu tapenin hece hece montaj olduğu yazıyordu. Ama bu sefer sıfırlama tapesiyle ilgili Demokrasi Denetçileri Derneği harekete geçti. Londra merkezi ve uluslararası davalarda ses analizleri yapan Ses Adli Hizmetleri Şirketi'ne inceletti. Ses Adli Hizmetleri Şirketi raporunda sıfırlama tapesinin gerçek olduğunu yazdı. Yani ses kaydında hiçbir işlem, montaj vesaire yoktu. Aynı gün yapılan farklı telefon görüşmeleri birleştirilmiş video haline getirilmişti ki zaten yayınlanan video görüşmelerinin hangi gün, hangi saatlerde yapıldığı belirtiliyordu. Erdoğan o dönem bugün yapamadığı bir hamleyi yaptı. Sonradan bin pişman olacağı bir hamleydi bu. Bu hamle sıfırlama tapesini gündeme getirenlere hakaret davası açmasıydı. Ancak bir süre sonra açtığı davalar tersine dönmeye başladı. Bakın nasıl. İşin komedi tarafı şimdi başlıyor. Hakaret davası iki bin on sekiz yılında Ankara altıncı Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görüldü. Davacı Erdoğan, davalı Kılıçdaroğlu'ydu. Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik ses kayıtlarını delil olarak sundu ve ısrarla bu kayıtların doğru olduğunu belirtti.
Ayrıca avukat Celal Çelik iki bin on dört yılından o güne değin açılmış olan tüm davalarda Cumhuriyet Savcılarının bu ses kayıtları hakkında bilirkişi incelemesi yapılmasına şiddetle karşı çıktıklarını ifade etti. Bunun üzerine Erdoğan'ın avukatı Hüseyin Aydın tapelerin orijinal olmadığını ve bu yüzden inceleme yapılamayacağını iddia ederek itiraz etti. Bu itiraza avukat Celal Çelik tapelerin orijinal olup olmadığını ancak on yedi yirmi beş soruşturma dosyasının mahkemeye getirilmesiyle anlaşılabileceğini söyledi. Sonra ne mi oldu? Mahkeme on yedi Aralık dosyaların getirilmesi ve bilirkişi incelemesi yapılmasını talebini reddetti. Bakın sonra neler yaşandı. Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik iki bin yirmi yılında İstanbul Anadolu Adliyesi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya bu kez daha hazırlıklı geldi. Yani ses kayıtlarını Amerika merkezli Uluslararası Adli Danışmanlık Şirketi Primo Forensics'e inceletti ve raporu mahkemeye sundu. Bu şirkette raporda sıfırlama tapesinin gerçek olduğunu ortaya koydu. Avukat Çelik mahkemeden yine bilirkişi incelemesi talep etti. Erdoğan avukatı Hüseyin Aydın da yine inceleme talebinin reddedilmesini istedi. Savcı da aynı yönde görüş bildirdi. İlginç değil mi? Mahkemede inceleme taleplerini yine reddetti. Bunun üzerine avukat Celal Çelik mahkeme çıkışı basın toplantısı yaptı. İlgili araştırma şirketinin raporunu gazetecilere dağıttı ve şunları söyledi.
Aldığımız bilirkişi raporları Erdoğan'ın teyp kayıtlarının tamamının doğru olduğunu söylüyor. Hiçbir biçimde montaj olmadığını ortaya çıkarmış olduk. Eğer Japonya'da olmuş olsaydık, harakiri denen işlem Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından yerine getirilirdi.
Akabinde de şu tweet'i attı Celal Çelik.
Bundan böyle R T'ye bir. Sıfırlama tapelerinin iki. on milyon doları sakın alma, ne söz verdilerse o, kucağa oturacaklar tapesinin üç. Kupon arazi tapesinin doğru olmadığını, montaj olduğunu söyleyemeyecek. Bu ses kayıtlarının tamamının doğru ve gerçek olduğunu ispatladık.
Bakın sonra ne oldu? Erdoğan bu kez avukat Celal Çelik'e de dava açtı. Davaya bakan Ankara altmış sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi ise Celal Çelik'in beraatına karar verdi. Celal Çelik de bunun üzerine şu tweet'i attı.
Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla yargılandığım Ankara altmış sekizinci Asliye Ceza Mahkemesi'ndeki davanın bugünkü duruşmasında hakkımda beraat kararı verildi.
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu tarafından Recep Tayyip Erdoğan'a yöneltilen yolsuzluk eleştirilerinin haklı ve tartışılmaz dayanakları vardır. Sıfırlama tapeleri ve Man Adası belgeleri gerçektir. R T Y oğluna paraları sıfırla demiştir. Diktatör gittiğinde yargı esareti de sonlanır. Şeklindeki söz ve eleştirilerimin suç olmadığı, tamamıyla haklı eleştiri kapsamlı olduğu mahkeme tarafından hüküm altına alınmış oldu. Arkası gelecek. Erdoğan'dan ve Erdoğan yargısından kurtuluyoruz.
Peki o günden sonra ne oldu biliyor musunuz? Mahkemeler artık Erdoğan oğluna paraları sıfırla dedi şeklindeki ifadeleri eleştiri kapsamında değerlendirmeye başladı. Yanlış duymadınız. Mahkemeler artık hakaret, iftira değil, eleştiri kapsamında kararlar almaya başladı. Yani mahkemeye göre ortada hakaret falan yoktu. Peki niye? Sıfırlama tapesinin incelenmesi talepleri ile uluslararası kuruluşlardan alınan raporlarla karşılaştırmamak için. Peki sadece Erdoğan mı taktik değiştirdi? Hayır. on yedi yirmi beş Aralık'ın aktörlerinden dönemin Şehircilik ve Çevre Bakanı Erdoğan Bayraktar da yelkenleri suya indirdi. Şikayetlerini geri çekti. Neden? Çünkü o davada da Celal Çelik mahkemeden on yedi Aralık yolsuzluk soruşturmasının dosyalarının istenmesini ve incelenmesini talep etmişti. Dosyanın incelenmesini istemeyen Erdoğan Bayraktar da şikayetini geri çekti ve dava düştü. İşte bu yüzden artık Erdoğan paraları sıfırladın diyenlere dava açamıyor. İftira, hakaret diye barbar bağıramıyor. Artık sarayın mahkemeleri paraları sıfırladın diyenleri eleştiri kapsamında değerlendiriyor. Sıfırlama tepesi artık dava konusu olamıyor. Böylelikle Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Ali Mahir Başarır'a, Veli Ağababa'dan Pervin Buldan'a ve Selahattin Demirtaş'ına kadar siyasetçiler sıfırlamayı rahat rahat gündeme getirebiliyorlar. Erdoğan'ın yüzüne çarpabiliyorlar. Ama Erdoğan ve çevresinden tık yok. Artık Erdoğan paraları sıfırladın diyene gıkını çıkaramıyor. Paraları sıfırladın denince dut yemiş bülbüle dönüyor. Bu arada şunu da ifade edeyim. iki bin on dört yılı ve sonrasında sıfırlama ile ilgili haberler yayınlayan sitelerin arşivlerinde haberler aynen duruyor. Neden? Çünkü erişim engeli talebinde bulunamıyorlar. Bilal Erdoğan'ın en küçük eleştirel haberlere erişim engeli getirirken bu sefer susuyor. Erişim engeli talebinde bulunamıyor. Hani Türkçe'de Bilal'e anlatır gibi anlatmak deyimini kazandıran Bilal Erdoğan da sıfırlamayı duyunca sus pus oluyor. Bilal'e anlatır gibi anlatmak deyiminin ortaya çıkmasının sebebi işte bu sıfırlama tapesi. Erdoğan'ın oğlu Bilal'e paraları sıfırla derken Bilal'in konuyu bir türlü anlayamamasından bu ifade ortaya çıkmıştı. Yani Bilal'e anlatır gibi anlatmak.
Bu sabah bir şeyler, operasyon falan yapıyorlar. Bu Ali Ağaoğlu, Reza Zarrab, işte bizim Erdoğan'ın oğlu, Zafer'in oğlu, şeyin, Muammer'in oğlu falan. Şimdi bunları falan şu anda evlerinde aramalar yapıyor, onları şey yapmışlar.
Baba bir daha söylesene babacığım.
Diyorum ki senin elinde ne var ne yok, sen bunları diyorum çıkar.
Bende ne, bende ne olabilir o senin para var kasada.
Tamam mı? Ya, onu diyorum işte. Ondan sonra ben işin şeyi gönderiyorum kardeşine. Tamam mı?
Kim gönderiyorsun?
Kardeşini gönderiyorum diyorum.
Tamam hocam. Sümeyye yani çıkarıp Sümeyye bana nereye götüreceğimi mi söyleyecek o?
Ya tamam sen hadi şey yap.
İki, ikisini de boşalttım dedi.
Neyse tamam.
Evet. Yani iki, iki, ikisini de boşalttım dedi ama iki taraf derken onu söylüyorsun değil mi?
Neyse tamam.
Üstüne de bizim akademiye aktar diyeceğim.
Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sana. Tamam.
Konuşmayayım mı?
Konuşma. Tamam.
Tamam hocam.
Bakın yapay zeka ChatGPT'ye bilale anlatır gibi anlatmak ne demek diye sorduğumda ne cevap verdi?
Bilal'e anlatır gibi anlatmak ifadesi, bir konuyu olabildiğince basit ve anlaşılır bir şekilde açıklamak anlamına gelir. Bu ifade, özellikle karmaşık veya teknik bir konuyu herkesin rahatlıkla anlayabileceği şekilde anlatma çabası için kullanılır. Bu deyimin kökeni, Türkiye'de eski Başbakan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'a yönelik halk arasında oluşan bir algıdan kaynaklanır. Bilal Erdoğan'ın zeka düzeyiyle ilgili yapılan alaycı göndermelerle ilişkilendirilen bu ifade, genellikle herhangi bir kişiye hakaret etme amacı taşımayan bir espri olarak kullanılır. Kısacası, Bilal'e anlatır gibi anlatmak, bir şeyi en basit haliyle, karmaşıklıktan arındırarak anlatma anlamını taşır.
Peki Microsoft'un yapay zekası Bing'e sorunca ne cevap veriyor? Şimdi ona bir bakalım.
Bilal'e anlatır gibi anlatmak deyimi, bir konuyu çok basit ve anlaşılır bir şekilde açıklamak anlamına gelir. Bu deyim son yıllarda Türkiye'de popüler hale gelmiş ve genellikle mizahi bir şekilde kullanılır. Özellikle bir kişinin anlamakta zorlandığı durumları ifade etmek için kullanılır.
Sıfırlama tapesinden hareketle üretilen bilale anlatır gibi ifadesi artık uluslararası bilinirliği olan bir kavram haline geldi. Bilal Erdoğan bu konuda bile ağzını açamıyor. Sebep aynı. Tape gündeme gelmesin. İnceleme talepleri yapılmasın. Uluslararası kuruluşların raporları duyulmasın. Nasıl olsa bir gün konuşulur unutulur değil mi? Ama unutulmuyor işte. Bu sıfırlama tapesi boyunlarına asılmış bir çan gibi. Ne kadar zaman geçse de nereye gitseler de peşlerinden ayrılmıyor ve hiç unutulmayacak. Bir gün adli ve şeffaf bir yargılamayla hesaplarını verecekler. Hiç şüpheniz olmasın. Kaçış yok Erdoğan. Paraları sıfırlamayacaktın. Ardından da ülkeyi sıfırlamayacaktın.